Sen de saklı kaldım işte, kayboldum gözlerinde. Sen olmayınca yanımda duygular ağır yaralı. Kalbim adını durmadan zikredip de çarpardı. Sen yanımda olunca ben aşka başka bakardım. Aşk bir delilikmiş, evet ben delirdim uslandır. Tane tane yazsam seni mürekkebime yazıktır. Aşk kumar oynamıştık, Rus ruleti gibiydik. Tek bir kurşun var silahta, hep bana sıkıyorduk. En sonunda patladı bak, öldü bütün duygular. Katilim sen oldun benim, artık sen de suçlusun. Tutuklasınlar seni, bağımsız bir mahkemede yargılasınlar seni. Cinayetin failisin, toprak aldı gençliğimi. Ben bir hayal kurdum anne, sevdikçe çok güzeldi. Güzel sandığım bu aşk sonunda acı verdi. Benimsin dedikçe sen elin oldun sevgili. Gözlerine baktığımda benim sanmıştım seni. Şimdi gözlerin senin başkasıyla kamaştı. Ağır yaralı duygularım hayatımı kararttın. Beyaz bir gelinlikle hayal ettiğim kadın. Bana beyaz kefen biçtim, beyazlara sarıldım. Düştüğüm bu bataklıktan kurtaranım olmadı. Sen de olmadın yanımda, boğuldum aşk batağında. Tat kurmuştun oysa sen benim gönül bağımda. Basit miydi aşkımız? Basit miydi beni kolayca harcaman? Hayatta bildiğim tek bir acı var benim, o da aşk yüzünden ağlamak. Hoşuna gitti mi kadın beni senden kopartmak? Ben bir sigara gibiydim, sen de yanan bir çakmak. Yakıp kül ettin beni, bitti şarkım, hoşça kal. Yakıp kül ettin beni, bitti şarkım, hoşça kal. Düştüğüm bataklıktan kurtaranım olmadı. Sen de olmadın yanımda, boğuldum aşk batağında. Taht kurmuştun oysa sen benim gönül bağımda. Benim gönül bağımda.